Ramazan ayına inşallah kavuşacağız. Ancak şöyle bir durum var. Ramazan'da hepimiz oruç tutuyoruz. Belli nafileler yapıyoruz. Ancak bunların adet haline gelmiş, belli ritüeller haline gelmiş olma problemi de ortaya çıkıyor. Bunları adet durumundan kurtarıp gerçek takvaya ulaşma yolunda nasıl adımlar atılabilir? Ee, İnşallah bunu cevaplayabilirseniz çok sevinirim hocam. Sağ olun.
Yani sıradanlaşması, monoton bir hal alması, toplumda yaygın olduğu için e, bireyler tarafından e, yapılması, bir bakıma toplumu e, şey yapmak için, yani toplumu razı etmek için, e, Allah Azze ve Celle ile ilişkisinin kopması, dolayısıyla da anlamını ibadetlerin yitirmesi, bu e, kişinin kendisinde ve belki kolektif olarak toplumda da e, hastalık olarak görülebilir. Bununla baş etmek isteyen bir sorunun varlığı bile çok kıymetli. E, bunu başta siz, biz, kendimiz, yani bunu e, aşıp olayı sadece şekli boyuta indirgenmiş bir ameliye olmaktan, bir rutin olmaktan, toplumdaki e, bir adete dönüşmüş olmasından çıkaracak şey herhalde olsa olsa anlamı tekrardan hatırlamak olur. Yani Ramazan ayı ile ilgili Cenab-ı Hakk'ın söyledikleri nelerdir? Allah Azze ve Celle bu ayı bize nasıl vaz etti ve neye yol açsın diye hangi gerekçeyle izah etti? Ne buyuruyor? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ dedikten sonra size oruç farz kılındı, sizden öncekilere farz kılındığı gibi böylelikle sakınasınız. Takva dediğimiz Cenab-ı Hakk'a karşı kişinin hassasiyetini yükselten emir ve yasakları ve hükümleri hususunda Cenab-ı Hakk'a karşı saygısını e, yükselten bir süreçten geçeceğiz. Dolayısıyla bu anlam dünyasını şuurumuza, şuurlarımıza yansıtabildikçe, böyle bir çabanın içerisine girdikçe rutinin hakkından geliriz. Ama anlamdan uzak kalıp yapılması gerekenleri de e mecburuz, toplum asgari bunu bekliyor, göstermelik olarak yaptığımız zaman o zaman anlamsızlığa hem rıza göstermiş hem de bu ruhsuz sürecin kendimiz bir parçası haline gelmiş oluruz. O bakımdan niyet ve adım atmak başta ferdin, bireyin kendisinde olan bir şey olarak Allah Azze ve Celle katında son derece değerlidir. İnanıyorum ki kulun içtenlikle yapacağı bu türden bir girişim hem kendisinde hem ailesinde hem çevresinde karşılık bulsun.